İyi günler. Humanite Psikiyatri Tıp Merkezi'nden hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bugün on dört Mart iki bin yirmi beş. Biliyorsunuz on dört Mart ülkemizde tıp bayramı olarak kutlanmaktadır. Ülkemizdeki hekimlerimizin ve tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Ülkemizde fedakarca, sevgiyle, bilimle hizmet üreten hekimlerimiz ve tüm sağlık çalışanlarına saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepsinin sevgi ve saygıya layık olduklarını, sevgi ve saygı hak ettiklerini düşünüyorum. Çünkü hepsi zorlu bir maratonun emekçileri, işçileridir. Hepsi hizmet ve bilim işçileridir. Bu vesileyle bir konuya da açıklık getirmek istiyorum. Sağlık sisteminde çalışan herkes bir bütündür. Yani hasta ailesi, hekimler, tüm sağlık çalışanları hepimiz bir bütünün ayrılmaz parçalarıyız. Hepimizin amacı ortaktır. Bu amaç nedir? Hastalıkla mücadele etmektir. Dolayısıyla hepimiz kenetleneceğiz. Yani hasta, hasta ailesi, hekimler ve sağlık çalışanları karşılıklı sevgi ve saygıyla ortak amaç doğrultusunda kenetlenecekler. Bu grupların ve insanların ilişkileri uygun ve uygar iletişime dayanacak, sevgi ve karşılıklı saygıya dayanacak, değer vereceğiz birbirimize. Bir bütün ayrılmaz parçalarıyız ve hepimizin beynini bilim, yüreğimizi sevgi yönetecek. Kısaca bugünün geçmişine biraz değinmek istiyorum. Ülkemizde ilk kez on dört Mart bin sekiz yüz yirmi yedide galiba ikinci Mahmut döneminde çağdaş anlamıyla tıbbiye kuruluyor. O zamanki rahmetli andığımız hekimlerimizin de teşvikiyle. Onun dışında bu gün vesilesiyle rahmetle anmamız gereken bir başka durum daha var. O da bin dokuz yüz on beş yılında hani ülkemiz yedi düvele karşı savaşırken Çanakkale Savaşı'nda Mektebi Tıbbiye-i Şahane'nin tüm öğrencileri Tüm tıp, o, o yılki tüm tıbbiyeler Çanakkale Savaşı'nda şehit olmuşlardır. Onları da rahmetle anmamız gerekiyor. Yani aslında hekimlerimiz ve sağlık çalışanlarımız sadece kendi mesleklerini yapmıyorlar. Ülkemiz için, vatanımız için, milletimiz için gereken fedakarlıkları tarih boyunca yapmışlardır ve yapmaya devam etmektedirler. Bir diğer minnetle anmamız gereken e, tarihsel dönüşüm kuşkusuz Atatürk devrimleri içerisinde gerçekleşen bin dokuz yüz otuz üç üniversite reformudur. Bu reformda ülkemiz üniversitelerini ve tıp hizmetlerini çağdaş standartlara, bilimsel standartlara ulaştırma yönünde e, ivme kazandıran bir zemin olmuştur. Ben kırk altı yıllık hekimim. Tıp fakültesini saymıyorum bu arada. Ama e, her an, yaşantımın her anında, günlük hayatımın her anında e, mesleğimi zihnimde yaşıyorum, yüreğimde yaşıyorum, hücrelerimde yaşıyorum ve bundan çok mutluyum. Yani bilimle, aşkla, bir aşkla mesleğimi yapıyorum ve bunu her an iç dünyamda, zihnimde bu kimliği yaşamaktan yedi yirmi dört mutluyum. Bu meslek çok şey öğretti insana. Her şeyden önce insana insan olduğu için değer vermeyi öğretti. İnsanı anlamayı, yargılamamayı, önce anlamayı, empati kurmayı öğretti. Bir insanda tüm insanlığı görmeyi yaşattı. İnsan sevgisiyle bilim ve sorumluluğu bütünleştirmeyi öğretti. Tıbbiyelilik bu anlamda bir kimliktir, bir kişiliktir, saygınlıktır. İnsana beyni, bedeni, zihni, ruhu ve çevresiyle bir bütün olarak bakmaktır. Tüm hekimler insana bir makine değil, bir insan olarak bakarlar. Yani bedeniyle, beyniyle, zihniyle, duygularıyla, bilinciyle, varoluşuyla, sıkıntılarıyla, geleceğiyle, çevresiyle, etkileşimiyle, yani sadece beden değil insan. Beden, beyin, zihin, ruh, çevre, bunların hepsi içinde yaşıyorlar. Dolayısıyla hem hastalıkların sebep ve süreçleri hem tedavi süreçleri bu bütünü anlamakla mümkündür. O açıdan hekimin hayata ve hastaya bakış açısı Bu anlamda bu bütünlüğü görmek de mümkündür. İnsana insan olduğu için değer vermektir. Gelinen noktada diyorum ki iyi ki doğdum, iyi ki tıbbiyeliyim demekten doğrusu gurur ve mutluluk duymaktayım. E, tüm tıbbiyelilerin ve sağlık çalışanlarının günlerini tekrar kutlarım ve her şey bu dünyada insan sağlığı, insan mutluluğu içindir ve bunu yaparken de bilim ve sevgiyle çalışacağız. Tüm hekimlerimizin ve sağlık çalışanlarımızın gününü kutlar, hepsini kucaklarım. Tüm izleyicilere de sevgi ve saygılarımı sunarım.
İstanbul Tıp Fakültesinden emekli, iç hastalıklarından emekli öğretim üyesi Doktor Sacide Erden. Ee, bütün meslektaşlarımın tıp bayramını kutluyor. Hepsine sağlıklı ve mutlu seneler diliyorum. Ayrıca mesleğimi icra ederken yardımcı olan bütün sağlık elemanlarımızın da tıp bayramımıza katılmalarını, kutlamalarını istiyorum. Hastalarımıza da sağlıklar, mutluluklar ve sevgiler gönderiyorum.
E, merhaba, ben Doktor Bilgin Saydam, psikiyatr ve psikoterapistim. Camiamızın on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun, ümitler kesilmesin.
Herkese merhabalar. Ben Doçent Doktor Emine Füsun Akyüzçim. Humanite Tıp Merkezi ailesinin bir üyesiyim. Biz Humanite Tıp Merkezi olarak sağlık çalışanlarının insan onuruna yakışır şekilde çalışmasına devam etmesinin aslında bir ayrıcalık değil, gerçekten hak olduğunu düşünüyoruz. on dört Mart Tıp Bayramı hepimiz için, tüm hekim arkadaşlarım ve sağlık çalışanı arkadaşlarım için kutlu olsun. Hepimizin bu noktada huzurla çalıştığımız, hak ettiğimiz yerde ve şartlarda olduğumuz nice bayramlar dilerim.
Herkese merhaba, ben Doktor Sinan. Psikiyatri uzmanıyım. Humanite Tıp Merkezi'nde çalışıyorum. Tüm sağlık çalışanlarının on dört Mart Tıp Bayramı'nı kutlarım. Herkese sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum.